Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şimdi Backrooms videosu izliyoruz. Hadi başlayalım.
Uh, a little more. A little more.
That?
Yeah, yeah. Whoa.
Evet arkadaşlar, buraya koydum.
Hello? Hello? Hey guys.
Burada biri var mı diyor.
What is this?
Altıma sıçmaya bastım, sesini kısıyorum. Altıma sıçmaya başladım arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımın ismi Hikmet Özdemir bilmem ne. Ama benim gerçek adım yemin ederim Kerem Yiğit Özdemir.
Hello? Is someone there?
Kanalı abimin hesabından açtım. Kanalın, kanalın ismi abimin ismi. Haberiniz olsun yani. Benim adım Hikmet, Hikmet Özdemir değil. İsmim Kerem Yiğit Özdemir. Sonsuz evet. Kafam kaşındı. Korkudan gözüm korkudan var ya. Bakın arkadaşlar, tüylerim diken diken korkudan. Korkudan tüylerim diken diken ya. Vallahi. Emirhan Kuru. Bu videoyu izliyorsan ben seni yemin ederim seviyorum abi. Yemin ederim ben seni seviyorum. Senden Allah razı olsun Emirhan Kuru abi.
Can anybody hear me?
E, Emirhan Kuru abi, senden Allah razı olsun.
Hello?
İyi, iyi videolarım var. Ben seni çok seviyorum. Evet arkadaşlar, biraz duygusal. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı yanlış anlamayın. Korkarsınız beğenin, korkmazsınız abone olun. Yani ikisi de olursa abi ikisini de yapın.
Kork. Kork. <laughs> Korkmayın.
What the hell?
Oyun diyor. What? Oğlum. Kaç kaç kırmızı kırmızı. Abi yemin ederim şuradan gel gel abi. Okuyayım geliyor. Amına koyayım kaç ya. Atla atla. Öldü geber. Pislik. Biz arkadaşlar kaldığımızdan devam ediyoruz. Çıkış buldu, çıkış buldu. Burası çıkış bu ara. Bilmeyenler için söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu vay çakallar vay. Bu videoyu var ya, emek verdim abi ya, yemin ederim ya. Korktum, götüme altıma bile sıçtım, işedim he. Hadi görüşürüz.